Okan hepsini içiyor. Ve bitti. Bu ne? Okan... Ne? Kapını açıyorum arkadaşlar. Tom! Tom! Lan bu ne? Ne oluyor? Abi Okan bakın resmen artık Tom'a dönüşmüş.
OSFC ailesi bakın elimde şu anda ne var? Bu My Talking Tom'un iksiri, evet. Biliyorsunuz Tom ve Angela'nın oyuncaklarını gecenin üçünde aynı anda kesmiştim. Ve Tom'un içinden işte bu iksir çıkmıştı abi. Hatta Gökmen bu iksiri içtiğinde Tom'a dönüşüp beni kovalamıştı değil mi kanka?
Evet kanka, gerçekten çok kötü bir şeydi o.
Evet, gerçekten çok tehlikeli bir videoyu sizlerle gidip o videoyu ne yapsınlar kanka?
İzlesinler kanka tabii ki.
Bir zahmet izlesinler tabi ve ben de bu sefer bu iksiri ben deneyeceğim. Gecenin üçünde bakalım Tom'a dönüşecek miyim, ne olacak? Cidden çok merak... Lan!
Lan!
Bir dakika, gördün mü?
Bir şeyler oluyor.
Tom bir şeyler söyledi.
Ne dedi lan tam olarak?
Kanka bir dakika, bak bak bak.
O iksiri sakın içme Okan.
Bir şey, evet kanka.
Duydun mu? Sakın o iksiri içme dedi Tom, bu iksirden bahsediyor.
Evet o iksir.
Bir dakika, neden içmiyor musun kanka?
Niye içmemizi söylüyor ki?
Bir dakika, bir dakika.
Ona sorsana kanka hemen.
Bu iksiri şuraya koyuyorum. Şimdi Tom'a bir soralım bakalım. Tom, bu iksiri neden içmememi söyledin?
Çünkü Okan o iksiri ben gönderdim ve
Ne?
Oğlum.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Duydum kanka.
Kanka duydun değil mi?
Evet oğlum, o nedir?
O iksiri içtiğinde bana dönüşeceksin dedi. Tıpkı senin gibi Tom'a dönüşecekmişim.
Evet sen dönüşeceksin hem de.
Evet bir dakika Tom, nasıl yani, ben sana mı dönüşeceğim? Talking Tom mu olacağım?
Evet Okan, o iksiri içtiğimde senin içine gireceğim.
Oğlum.
Duydun mu kanka?
Duydum kanka, duydum, bu ne?
Okan senin içine gireceğim dedi iksiri içtiğinde. Tamam bir dakika, ben şimdi Tom'un oyununu kapattım ve bakın iksir burada abi. Şimdi ben bu iksiri içeceğim ve bakalım bu iksiri içtiğimde ne olacak, cidden çok merak ediyorum. Kanka hazır mısın?
Kanka hazırım, çok korkuyorum.
Tamam, sen zaten her anı kaydet kanka.
Tamam kanka tamam.
Bakalım iksir bende nasıl bir etki gösterecek göreceğiz. Hazır mısın? Açıyorum.
Hazırım kanka, aç bakayım.
Açtım, zaten biraz az kaldı abi daha önce içtiğimiz için. Bakın bu şekilde.
Oo çok kötü gözüküyor.
Oo bak böyle değişik bir kokusu var kanka. Böyle kedi gibi mi desem.
Evet kanka çok.
Kedi sidiği mi lan bu yoksa?
Kedi olabilir, kedi maması istediği gibi karışık böyle bir şey.
Çok değişik bir. Evet abi çok garip bir kokusu var ama şimdi sizin için içiyorum abi. Siz de sayın bizimle birlikte. 3, 2, 1.
3, 2, 1 ve Okan şimdi iksiri içiyor, hadi bakalım.
Tom'un iksirini içiyorum.
Abi çok kötü gözüküyor rengi. Iy, Okan hepsini içiyor. Ve bitti.
<laughs> Gerçekten kötü kanka.
Lan tadı çok mu kötü?
İksirlerin hangisinin tadı güzel olmuş ki?
İyi. Lan.
<coughs> Tamam bunu koydum. Evet şu anda iksiri içtim ve bakalım ne zaman etkisini göstermeye başlayacak. Bunu cidden...
Ve içince ne olacak acaba? Çok merak ediyorum.
Evet kanka. O gözlerim bulanıklaştı.
Lan iyi misin? İyi misin lan?
Kanka. Ha?
Kanka.
Aa bir dakika.
Oğlum ne oluyor Okan?
Etrafı tuhaf görmeye başladım.
Yoksa kedi gibi mi yoksa?
Evet kanka şu an kedi gibi görüyorum etrafı.
Ne?
Abi sizler biliyorsunuzdur yani yıllardır zaten böyle fotoğrafları falan var ya, kediler nasıl görür diye. Şu an resmen onlar gibi görmeye başladım.
Oğlum iyi misin peki Okan?
Nasıl geçecek kanka bu?
Kanka bu nasıl, nereden bileyim ben bunu, niye içtin?
Abi ne bu ya? Miyav.
La Sen miyav dedin.
Ne oldu? Ben mi miyav dedim?
Sen miyav dedin daha demin Okan, duymadın mı?
O kadar da değil ya, kafayı mı yedin?
Hayır gerçekten miyav. Arkadaşlar demedim mi? Yorumlara yazın ya.
Abi o kadar da olmaz bence ama neyse bu halim de benim kanka, bu ne?
Kank.
Bu şikimi tuvalet iksiri içtiğimde olduğum görüntü abi, şuna bakın.
Evet sen.
Neyse Tom'da böyle şeyler olmaz en azından herhalde, değil mi?
Kanka inşallah olmaz herhalde. La oğlum sen miyav miyav dedin yine.
Kanka lan kedim burada.
E sen dedin ama.
Kanka kedim yapmış olamaz mı? Leyla yapmıştı, ben yapmadım.
Hayır sen miyav dedin.
Kanka zaten çok tuhaf görüyorum etrafı, lütfen üstüme gelme ya.
Benim de kafam karışmaya başladı arkadaşlar. Kim miyav diyor?
Arkadaşlar ben yalan söyler miyim? Şu an etrafı çok gerçekten tuhaf görüyorum. Ama ben miyavlamadım. Niye miyavlayayım?
Leyla senden geldi değil mi o miyavlama sesleri Leyla? Bu sefer Leyla'dan... O Okan! Bu ne? Okan!
No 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 no.
Lan o sana ne oluyor Okan? Bir dakika.
No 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 no.
Aa! Okan beni duyabiliyor musun? Abi Okan bakın şu anda bir Tom gibi davranıyor ve yüzünde de kedi izleri vardı. Okan! Lan ne yapıyor bu? Lan neyi kokluyor? Bu ne lan? Bu kedilerin oynadığı oyuncak değil mi arkadaşlar? Bakın Okan resmen bir kedi oyuncağıyla oynuyor, görüyor musunuz?
No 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 no.
Ne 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 sensin ne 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 ne. Abi görebiliyor musunuz? Bakın Okan resmen kedi oyuncağıyla oynuyor. Bakın buna dokunacağım şimdi. Dokundum.
No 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 no.
Abi oyundaki gibi diyor.
No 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 no.
Bir daha dokundum.
No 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 no.
No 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 sensin no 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 no. Bakın kızıyor bize abi, görüyor musunuz? Oyundaki gibi şöyle ayağına vurdum bir tane. Aa abi kızıyor resmen. Lan Okan oğlum bana doğru geliyor. Resmen bir kedi gibi davranıyor.
No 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 no.
Git artık git.
Git artık git.
Lan beni taklit. Okan beni duyabiliyor musun?
Beni taklit ediyor, beni taklit ediyor. Okan beni duyabiliyor mu?
Abi resmen oyundaki gibi şu anda beni taklit ediyor Okan. Ve kapıyı nasıl açtı? Nereye gidiyor lan bu? Okan bir yere... Bir dakika şu ışığı açayım. Bir dakika ne yapıyor lan bu? Nereye gidiyor? Lan! Tom ve Angela oyuncağıyla oynuyor Okan. No, Angela'nın bakın ayaklarına basıyor ve onunla... Ne yapıyor lan? Oğlum ne yapıyorsun lan oyuncaklarla Okan? Okan!
No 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 no.
No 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 no.
No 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 no.
Artık bir dakika. Okan'ın ismi Okan değil Tom oldu galiba büyük ihtimalle arkadaşlar. Hey Tom! Tom! Tom!
Angela.
Bakın Tom Angela ile oynuyor ve yanında da bir Tom oyuncağı var.
Angela.
Bakın Okan şu an resmen bir kedi gibi arkadaşlar. Bakın hatta oyundaki gibi kafasına vuracağım şöyle.
Angela.
Vurdum oyundaki gibi.
No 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 no. No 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 no.
O bakın Tom sinirlendi Tom. Ha, abi görüyor musunuz? Okan bildiğiniz Tom'a dönüştü. Onun kafasına vurdum. Hatta Tom gibi hareketler yapıyordu. İsmi de Okan değil Tom oldu artık. Ve abi o iksirden sonra resmen Tom'a dönüştü. Hatta miyavlama sesleri bile çıkardı. Ben onun Leyla'dan geldiğini sandım. Ama Okan'dan geliyormuş. Ve Okan şu anda bildiğiniz Tom'a dönüştü. Onu nasıl kurtaracağımı da bilmiyorum arkadaşlar. Abi bir içeri baksak mı ya? Acaba şu an içeride neler oluyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Hazırsanız şimdi kapıyı açıyorum. Ha, bakın Leyla da burada. Abi bakın şimdi kapıyı açıyorum arkadaşlar. Tom! Tom! Lan bu ne? Ne oluyor? Abi Okan bakın resmen artık Tom'a dönüşmüş. Ve bakın.
Hepinizi öldüreceğim. Like atmayan herkesi öldüreceğim.
Abi dur dur dur. Like atmayı herkes öldüreceğim diyor. Like'lara bakın arkadaşlar.
Beni taklit ediyor, beni taklit ediyor. Dur dur, hayır. Ha, beni bıraktı şimdi. Ve resmen Tom olmuş. Bir dakika. Yine bir kedi gibi. Aa, nasıl koşuyor? Lan nereye gidiyor? Yine kedi gibi oldu ve bir yere doğru. Bir dakika. Yoksa düşündüğüm şey mi? Abi resmen bir kedi maması yiyor Okan, görüyor musunuz? Kedi maması yiyor. Leyla'nın mamasını yiyor. Ve Leyla doğru. Ah, ah, Okan, Tom. Tom'un bir daha burnuna dokunacağım. Tom buraya gel, bana bak. Aa, dur dur dur. Burnuna vurdum arkadaşlar. Burnuna vurdum. Aa, bana saldırıyor. Dur, niye saldırıyor bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika, ben şöyle bir kaçayım gideyim. Leyla da burada bakın. Tom lan bu resmen ayağa kalkmış ve ayakta geliyor.
Gel buraya.
Hayır gel, sen git buradan. Bana niye zarar veriyorsun?
Hepinizin işini bitireceğim.
Hayır sen Okan kendine gel artık.
Okan'ın işini bitireceğim.
Hayır.
Angela'nın işini bitireceğim.
Angela'nın işini bitireceğim diyor. Dur. Ha, yere düştü. Yere düştü. Yat yere, yat yere, yat yere. Bakın Okan yani Tom şu anda yerde ve ayağa kalkmaya çalışıyor. Hayır gidemezsin buradan. Dur şurada. Abi bakın Tom burada. Beni itiyor. Bir dakika, bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Aklıma bir fikir geldi bakın. Şu anda bakın ben mutfağa saklandım arkadaşlar ve Okan yani Tom burada ve efsane bir fikir geldi aklıma arkadaşlar. Bakın Tom Leyla'yı kaçırmaya çalışıyor. Bir şey. Aa, o ne oluyor? Elini ısırdı galiba. Ve şimdi Okan burada beni görmedi inşallah arkadaşlar. Ve Leyla zarar vermeye çalışıyor, bir dakika. Beni arıyor arkadaşlar, beni arıyor. Ve bakın şimdi bir yere gitti. Ve benim aklıma öyle efsane bir fikir geldi ki. İyi bir dakika. Bir dakika, bir dakika, buradan gitmesi lazım. Benim orada işim var. Ha, beni görecek, beni görecek. Bir dakika, beni görecek arkadaşlar. Ha, bakın Okan gidiyor ve şimdi ben efsane fikir geldi aklıma arkadaşlar. Bu odaya geldim ve şimdi bu dikenli telleri olan sopayı aldım ve bununla Okan'ı bayıltacağım ve daha sonrasında maskesini çıkartacağım. Umarım işe yarar arkadaşlar. Şimdi hazırsanız Okan orada ve tel de burada. Hazırsanız şimdi sopayla kafasına vurmaya gidiyorum. Geliyorum, kafasına vurdum, bir dakika. Bakın Okan'ın kafasına vurdum. Görüyor musunuz direkt bayıldı herhalde. Abi şöyle bir tane daha vurayım, böyle birkaç tane daha. Umarım bayılmıştır arkadaşlar. Gördünüz mü? Okan'ı direkt vurdum ve bayıldı. Şimdi geriye maskesini çıkarmak kaldı. Arkadaşlar bakın Okan burada ve bayılmış ve maskesi burada. Abi görüyor musunuz ne kadar çirkin duruyor maskesi. Abi şimdi kafasındaki maskeyi çıkartıyorum arkadaşlar. Hazırsanız şöyle açıyorum ve Okan burada. Okan! Okan iyi misin?
Aa!
Aa! Okan ne yapıyorsun?
Oğlum çok kötü bir rüya gördüm. Tom'a dönüşüyordum, sana saldırıyordum. Herkese saldırıyordum.
Oğlum o rüya değil, gerçekti.
Ne?
Gerçekti, bana zarar vermeye çalıştı.
Oğlum kafayı mı yedin? Nasıl gerçek?
Lan bak maske arkanda.
Aa! Tom'un maskesi.
Sen Tom... Evet sen Tom'a dönüştün.
Gerçekten mi?
Ve Tom gibi hareketler yaptın. Kedi maması falan yedin.
Ben iksir içtim değil mi?
Evet.
Abi gecenin üçünde Tom'un iksirini içtim ve şuna bakın, adeta Tom olmuşum ben resmen. Abi gerçekten aklımı kaybedeceğim kanka, gel gel. Videoyu bitirelim, her şeyi kayıt aldın mı?
Evet kanka, hepsi kayıttaydı.
Tamam o zaman biz videoyu bitirelim arkadaşlar. Başka hangi karakterlerin iksirleri için yorumlara mutlaka yazın. Ve de Tom'a ne yapayım abi? Tekrardan bu Tom macerası başladı gibi görünüyor. Gerçekten çok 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 ürkütücü bir geceydi değil mi kanka?
Evet kanka çok korkunçtu. Az daha beni öldürecektin ya.
Evet çok korkunç bir geceyi sizlerle yaşıyorsunuz. Mutlaka yazın. Videonun sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Daha fazlası yok. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bahsetmeyin.